Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık, yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde AND, OR ve parantezlerin ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde AND, OR ve parantezlerin öneminin ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve burada bulunan arkadaşlar ve, veya ve operatörler hakkında genel bilgiler elde edeceğimizi söyleyebiliriz. Ve bu operatörleri kullanırken arkadaşlar parantezlerin öneminin ne şekilde ifade edildiğini de yine bu dersimizin içerisinde görmeye çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden veri tabanı bağlantımızı yapalım ve burada bulunan şartlara göre kodlama işlemlerine devam edelim. Ve bu dersimizin içerisinde Adventure Works Lite olarak değerlendirilen veri tabanının içerisindeki Customer tablosunu yine kullanacağız. Ve bunun içerisinde bulunan bazı verilerin kriterlere göre nasıl alındığını görmeye çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden sorgu ekranımıza geçelim ve burada bulunan listeleme işlemlerine bir göz atalım. Bizden istenilen müşteri I D'leri kırk altı, elli beş ve elli sekiz I D değerlerine sahip olan müşterilerdir. Ve ben de arkadaşlar buradaki kırk altı, elli beş ve elli sekiz numaralı müşterileri bulabilmek için burada bazı kodlar yazmaya çalışacağım. Ve buradan arkadaşlar select yıldız from diyoruz ve daha sonrasında Sales Lite'ın altındaki Customer tablosunu çağırıyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada bulunan müşterileri tespit edebilmek için bir where şartı yazmam gerekecektir. Ve buradan diyorum ki git ve Customer I D değerine göre bir filtreleme işlemi yaptır. Ve benim için burada bir in değerini kullan. Ve diyorum ki içerisinde kırk altı I D'ye sahip olan, elli beş I D'ye sahip olan ve daha sonrasında elli sekiz I D'ye sahip olan eğer ki müşterilerim var ise benim için bunları listele. Ve bu kodumuzu seçip derlediğimiz takdirde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kırk altı, elli beş ve elli sekiz numaralı müşterilerin buradaki listede bulundurulduğunu söyleyebiliriz. Ve buradan baktığımız zaman arkadaşlar in'in içerisinde farklı farklı O R operatörlerinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ve buradaki sorgumuzu arkadaşlar biraz daha karmaşıklaştırmak için buraya ekstradan bazı kodlar daha yazmaya çalışalım. Örneğin diyorum ki arkadaşlar buradaki listenin içerisinde Peter isimli müşterileri tespit et ve benim için sadece Peter adlı müşteri buradaki I D değerlerinden birine sahip olsun. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için Peter adlı müşteriyi de tespit et. Bu şekilde bir kod yazalım arkadaşlar ve bunun da ifadesine devam edelim. Burada arkadaşlar bulmuş olduğumuz değerler O R operatörleri sayesinde bulunan bir değer idi. Ancak arkadaşlar burada istenilen değerin bir Peter isimli müşteri olduğunu da söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı arkadaşlar buradan bir AND değeri kullanacağım ve bu operatörüm sayesinde buradaki müşterilerden herhangi birinin ismi eğer ki Peter ise benim için buradaki listenin içerisine aktarılacaktır.
Ve bundan dolayı arkadaşlar diyorum ki git ve benim için first name alanının eşit olmasını sağla. Ve eşit olmasını istediğim alan da arkadaşlar benim için buradaki Peter ifadesidir. Ve buradaki kodlamalarımı seçip arkadaşlar bunları tekrar derlediğim takdirde benim için elli sekiz numaralı müşterinin Peter isimli bir müşteri olduğunu buradan bulabilirim. Ve buradan anlayabiliyoruz ki arkadaşlar elli beş ve kırk altı numaralı müşterilerimizin ismi Peter olaraktan değerlendirilmedi. Ve bunu görmek için arkadaşlar tekrar seçip bunu tekrar derleyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi David ve Eric adlı bir kişinin olduğunu ve bunun Peter olarak isimlendirilmediğini söyleyebiliriz. Ve sıra geçelim arkadaşlar buradan farklı bir varyasyona. Ve bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde burada bulunan kodlarımın hepsini seçiyorum. Ve daha sonrasında da arkadaşlar aynı şekilde bir sorgu yazabilmek için buradaki kodumu yine yapıştırıyorum. Ancak arkadaşlar buradaki kodları bulur iken ve bu sorguyu yazar iken bizim için in değerinin kullanılmamasını istiyorum. Ve bundan dolayı da arkadaşlar diyeceğiz ki bizim için bu şekilde bir kod yazalım. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar in kullanmadan bazı kodlama ifadelerine devam edelim. Ve bunun için arkadaşlar yine bir select keyword ile seçim işlemlerine başlıyorum. Ve diyoruz ki SalesLight'ın altında bulunan customer tablosunu seç. Ve daha sonrasında buradan bir where şartı ile diyorum ki arkadaşlar git ve benim için customer I D değerini buradan ele al. Ve buradaki customer I D değerim eğer benim için kırk altı değerine sahip ise bunu benim için listele. Ve daha sonrasında bir or operatörü kullanıyorum arkadaşlar. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için customer I D değerim eğer ki benim için elli beş değerine sahip ise bunu yine getir. Ve yine bir or operatörü kullanıyorum çünkü hepsi veya anlamındadır. Bunlardan herhangi birini direkt olaraktan seçebilirim. Ve daha sonrasında diyorum ki Customer I D değerini yine çağırıyorum. Ve buradaki I D değerim eğer ki elli sekize eşit ise buradaki müşterileri listele. Ve buradaki kodumuzu seçip arkadaşlar bunu derlediğimiz takdirde bizim için buradaki I D numaralarını istediğimiz müşteriler listelenecektir. Ancak diğer şartımı yazabilmek için bir de and değerini kullanıyorum arkadaşlar. Ve diyorum ki git ve benim için buradaki first name alanının Peter'e eşit olup olmadığını da sorgula. Ve bunun için arkadaşlar yine bir Peter değerini yazdım. Ve sıra geldi arkadaşlar bu kodları direkt olaraktan derlemeye. Ve bunu seçip arkadaşlar derlediğiniz takdirde yine aynı şekilde bir sonuca ulaşabildiğinizi söyleyebiliriz. Ancak arkadaşlar Peter adlı kişinin buradaki listeye dahil edilmediğini ve bunun direkt olaraktan tümünün aynı listede olduğunu da yine buradan görebilirsiniz. Ve bu kodlarımız sayesinde arkadaşlar direkt olaraktan buradaki kodlama ifadelerini değiştirebilirsiniz. Ancak burada bulunan arkadaşlar ifadelerin bir farklı varyasyonunu yapacak olursak, bunun için arkadaşlar aynı şekilde kopyalıyorum ve bunu direkt olaraktan yine aynı şekilde yapıştırıyorum.
Ve baktığımız zaman arkadaşlar buradaki iki kodun da aynı olduğunu görebiliriz. Ve buradaki kodumuzu yorumladığımız takdirde içerisinde OR operatörleri kullanılmış olan toplam üç tane sorgudan bahsedebiliriz. Ve baktığımız zaman bu ifadenin de aynı şekilde yazdırıldığını yine buradan da söyleyebiliyoruz. Ancak buradaki kişinin arkadaşlar bulunmama sebebini farklı bir kod ile yine söyleyebiliriz. Ve burada bulunan arkadaşlar elli sekiz I D'ye sahip olan müşteriyi direkt olaraktan siliyorum. Ve daha sonrasında buradaki kodun arasına yapıştırıyorum. Yani sadece arkadaşlar burada bir sıralamanın içerisinde bir değişiklik yaptım. Ve bu kodu seçip arkadaşlar tekrar derlediğimiz takdirde görmüş olduğunuz gibi sadece Peter adlı kişinin getirildiğini görebiliriz. Ve baktığımız zaman David adlı kişi geldi. Ancak bunun içerisinde bulunan ve bizim için elli beş I D'ye sahip olan kişinin getirilmediğini görebiliriz. Ve bunun sebebi de arkadaşlar bizim için burada bulunan Peter adlı kişinin OR operatörü ile birleştirilmesidir diye söyleyebilirim. Çünkü arkadaşlar burada bulunan Peter bizim için elli beş numaralı I D'ye sahip olması istenmiştir. Ve burada arkadaşlar parantezlerin gerekli olduğunu da tekrar hatırlatabiliriz. Ve bunun akabinde arkadaşlar şimdi parantezli olaraktan buradaki kodların nasıl yazıldığını görelim. Ve bunun için arkadaşlar yine bir select keyword yazıyorum. Daha sonrasında yine aynı şekilde kodlarımızı seçerek işlemlerimize devam edeceğiz. Ve buradan diyorum ki from, daha sonrasında Sales Light'ın altındaki customer tablosunu seçiyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir where şartı ile diyorum ki git ve benim için buradaki customer I D değerini bana getir. Ve bunun akabinde arkadaşlar buraya I D değerlerini istediğiniz takdirde yine in ile yazabilirsiniz. Ve buradan arkadaşlar kırk altı, elli beş ve elli sekiz değerlerini direkt olarak yazabilirim. Ve buradan kırk altı, elli beş ve elli sekiz değerlerini direkt olaraktan yazdım. Ve bunun akabinde arkadaşlar buradan bir and ifadesi kullanacağım. Ve diyeceğim ki git ve benim için first name değerinin Peter adlı kişi olmasını yine buradan söyle. Ve bu şekilde bir kod yazdığınız takdirde arkadaşlar görmüş olduğunuz kod ile birebir aynı olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar yine sonucun sadece Peter adlı kişi olduğunu da görebiliriz. Ve bunun sebebi arkadaşlar sadece burada sorulan birinci soru ve burada sorulan ikinci soru olaraktan değerlendirilir. Ancak buradaki kodlamalarımızı seçtiğimiz takdirde ve tekrar bunu derlemeye tabi tuttuğumuz zaman farklı sonuçların elde edebildiğini görebiliriz. Ve burada arkadaşlar bir parantez açtığınız takdirde ve bunu daha sonrasında kapattığınız takdirde yine aynı şekilde farklı sonuçlara ulaşabileceğinizi tekrar söyleyebiliriz. Ve buradaki kodlarımızı seçiyoruz arkadaşlar yine ve aynı şekilde derliyoruz. Ve baktığımız zaman sadece Peter adlı kişinin olduğunu buradan görebiliriz. Yani bizim için buradaki kod ile buradaki kodun birebir aynı olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Ve bu aynı sonuca ulaşabilmek için buradaki parantez değerlerinin şart olduğunu da söyleyebiliriz. Yani bizim için elli sekiz, elli beş ve kırk altı numaralarına bakılmaksızın direkt olarak Peter değeri direkt buradan bulundu. Ancak bunun içerisinde bulunan elli sekiz değerinin mevcudiyeti ile arkadaşlar buradaki AND operatörü true olaraktan işaretlendi. Ve bundan dolayı iki şartında eşit olması ve doğru olması sebebiyle buradaki Peter adlı kişinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Ancak buradaki parantez değerini arkadaşlar siliyorum ve daha sonrasında buradaki aralığın içerisine koyuyorum. Ve buradaki kodlamayı arkadaşlar tekrar seçip derlediğiniz takdirde görmüş olduğunuz gibi Eric adlı kişinin yine çıkmadığını görebiliriz. Çünkü hem elli beş numaralı I D'ye sahip olsun hem de bunun ismi Peter olsun dediğiniz takdirde bu sizin için listeye dahil edilmez. Çünkü arkadaşlar buradaki elli beş numaralı I D değerine sahip olan müşterimiz bizim için Eric adlı müşteridir. Ve burada bulunan iki şartında söylendiğinden dolayı arkadaşlar buradaki kodlar direkt olaraktan pasif olacaktır. Ve bundan dolayı derlemeye tabi tutulmadığını ve sorgulama sonucu olaraktan getirilmediğini söyleyebiliriz. Yani buradaki seçili olan alanmış gibi algılandı ve AND operatöründen dolayı buradaki kodlar direkt olaraktan istem dışı harekette bulundu. Yani buradaki parantezlerin önemli olduğunu arkadaşlar tekrar buradan hatırlatabiliriz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar parantez değerleri bizim için matematikte de büyük önem taşımaktadır. Örneğin arkadaşlar burada küçük bir matematik işlemi yapacak olursak, örneğin iki artı üç artı beş dediğimiz takdirde arkadaşlar bunlar için herhangi bir yer değişikliği bizim için önemli değildir. Yani ben istediğimiz takdirde arkadaşlar buradaki üç ile beş değerini bir parantez içerisine alabilir ve daha sonrasında diğer bir değerimiz ile toplayabilirim. Ancak arkadaşlar bunun içerisine herhangi bir matematiksel verinin içerisine bir çarpma işareti de dahil edildiği takdirde buradaki işlem hatalı olacaktır. Yani burada arkadaşlar iki çarpı üç artı beş dediğim takdirde buradaki işlemin sonucu benim için altı artı beşten dolayı on bir değerine sahip olacaktır. Ancak arkadaşlar burada deseydim ki ben git ve benim için iki desem ve daha sonrasında da bunun içerisine üç artı beş değerini koysam benim için buradaki işlemin sonucu değişecektir. Çünkü arkadaşlar burada yapmış olduğum işlem ilk önce toplamadır ve daha sonrasında çarpma işlemini buradan yaptırmıştır. Ve benim için ilk öncelikli olan değerin parantez olduğunu ve parantezin içerisinden sadece bir cevap çıkacağını söyleyebilirim. Ve bu arkadaşlar S Q L dilinde evet veya hayır olaraktan cevap verdirir. Ve bundan dolayı da parantezlerin bu şekilde önemli olduğunu buradan söyleyebilirim. Ve buradaki sayılar aynı olmasına rağmen işlem sonucu bu defa arkadaşlar üç artı beş sekizdir ve iki çarpı sekizden dolayı on altı sonucuna buradan ulaşacaktır. Oysa ki arkadaşlar burada değişik olan sadece çarpan değerinin olması ve burada kullanılan parantez değerlerinin olması bizim için gayet önemlidir. Ve bunu da yapmamızın akabinde ekstra olarak arkadaşlar şimdi birkaç farklı yöntemde daha kod yazalım. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar git ve benim için select keyword yardımıyla seçme işlemine devam ettir. Ve buradan from diyorum sales light'ın altındaki Customer tablosunu getiriyorum. Ve buradan arkadaşlar şart olarak yine aynı şekilde diyoruz ki git ve bizim için Customer I D değerlerine göre yeni bir işlem yaptır. Ve buradan Customer I D değerim benim için içeriyor mu buradaki kırk altı, elli beş ve elli sekiz değerlerini. Ve daha sonrasında da arkadaşlar bunların içerisinde eğer ki kırk altı, elli beş ve elli sekiz değerleri var ise benim için buradaki işlemin devamını sağla. Ve buradan bir OR operatörü yardımı ile diyorum ki arkadaşlar git ve benim için first name kısmının içerisinde de bazı kişilerin ismini ara. Ve buradaki kodlarımızı seçelim arkadaşlar ve bunu tekrar derleyelim. Ve baktığımız zaman içerisinde toplam üç tane değerimizin olduğunu gördük. Ancak benim burada istemiş olduğum değerler arkadaşlar sadece bunun içerisinde bulunan Eric adlı kişidir. Ve bu Eric adlı kişiyi bulmasının akabinde arkadaşlar bir virgül ile diyorum ki git ve benim için bu defa Peter adlı kişiyi de tespit et. Ve buradan arkadaşlar Peter'i de yazıyorum ve daha sonrasında buradaki kodları seçip derlediğimiz takdirde görmüş olduğunuz gibi sadece ismi Eric ve Peter olan tüm müşteri değerleri getirildi. Ve bunların içerisinde kırk altı, elli beş ve elli sekiz değerlerini de dahil ettiğini söyleyebilirim. Ancak burada arkadaşlar bir AND operatörü koysa idim ben sadece buradaki kırk altı, elli beş ve elli sekiz numaralı müşterilere göre bir filtreleme işlemi yapacaktı. Ve bunu seçip arkadaşlar tekrar derlediğim takdirde sadece Eric ve Peter'in geçerli olduğu müşteri değerlerinin getirildiğini buradan söyleyebiliriz. Yani bizim için burada bulunan AND değerleri ve in değerlerinin bu şekilde organize edildiğini söyleyebiliriz. Oysa ki in'in içerisinde birden fazla OR operatörünün kullanıldığını da yukarıdaki sorgu sonuçlarından anlayabiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bunları in değerini kullanmadan da yapabilirsiniz. Ve bunu da arkadaşlar yapalım ve dersimize bu sayede son verelim. Ve bu defa diyorum ki Sales Light'ın altından Customer tablosunu seç. Ve daha sonrasında bir where şartı ile diyorum ki Customer I D değeri benim için buradan kırk altı değerine sahip olsun. Ve daha sonrasında burada bir OR operatörü ile diyorum ki Customer I D değerim benim için bu defa bir elli beş değerine sahip olsun. Ve buradaki kodlarımızın arkadaşlar bu şekilde devamını sağlayacağız. Ve daha sonrasında yine bir OR operatörüyle diyorum ki Customer I D değerim son olarak da elli sekiz değerine sahip olsun. Ve bunun akabinde arkadaşlar istemiş olduğum değer için burada bir AND değeri koyacağım. Ve bunun akabinde arkadaşlar yine sorgulama işlemlerine devam edeceğim. Diyorum ki first name kısmı benim için eşit olsun. Ve eşit olmasını istediğim değer buradan bir Eric değeridir. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine bir OR operatörü kullanıyorum. Ve diyorum ki yine git ve benim için first name alanının bu defa da benim için Peter olarak değerlendirilmesini söyle. Ve yine Peter değerini yazıp arkadaşlar bu kodu derlediğimiz takdirde bizim için bazı hataların çıkabildiğini şu an için göreceğiz. Ve bunu derlememizin akabinde görmüş olduğunuz gibi Peter adlı kişilerin hepsini tespit etti. Ve daha sonrasında Eric adlı kişiyi buldu ve burada bulunan kırk altı değerine sahip olan müşteriyi de getirdiğini tekrar söyleyebilirim.
Ancak arkadaşlar buradaki kodlamalarımızı yapar iken direkt olarak parantez değerlerini kullansa idik bakalım hangi sonuçlara ulaşabilecektik. Ve bunun için arkadaşlar parantez değerlerimizi de buradan organize edelim. Ve daha sonrasında bir and'in içerisinde de arkadaşlar sadece iki sonuca göre işlem yapılmasını söylüyorum. Ve parantezlerin üzerine geldiğiniz takdirde ve bunların üzerine tıkladığınız takdirde iki tane geçerli parantez aralığının da çıkarıldığını buradan görebilirsiniz. Yani buradaki siyah parantezlerin arasındaki sonuç sadece evet veya hayırdır. Ve daha sonrasında bulunan bu parantezlerin içerisinden çıkacak cevap da yine evet veya hayır olaraktan değerlendirilecektir. Ve bunu derlediğimiz takdirde yukarıda kullanmış olduğumuz in'in bir değişiği olaraktan buradan ifade edilir. Ve içerisinde sadece elli beş ve elli sekiz numaralı müşteriler vardır ve sadece içerisinde Eric ve Peter adlı kişilerin olduğunu buradan söyleyebiliriz. Ve bunun içerisinde kırk altı numaralı müşterinin dahil edilmeme sebebi buradaki müşterinin David olaraktan değerlendirilmesi. Yani buradaki birinci şart geçerliyken ikinci şartın geçerli olmaması sebebiyle AND operatöründen dolayı buradaki David adlı kişi buradaki listenin içerisine eklenmedi. Ve buradaki Eric değerinin yerine arkadaşlar David değerini yazsaydık eğer bizim için buradaki kodların içerisinde David kişisi de görünecekti. Ancak baktığımız zaman Eric adlı kişinin de görünmediğini söyleyebiliriz. Ve buradaki sonucun içerisinde sadece iki tane değerin olma sebebi arkadaşlar burada bulunan AND değeridir diye söyleyebilirim. Ve ben burada eğer ki OR değerini kullansaydım ve bunları tekrar derleseydim benim için buradaki tüm David ve Peter adlı kişileri getirecekti. Ve bunun birinci varyasyonu olaraktan da kırk altı, elli beş ve elli sekiz numaralı değerlere sahip olan buradaki müşteriler bizim için eklenecekti. Yani bizim için buradaki parantezlerin bu şekildeki bir kullanım için mantıksız olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar eğer ki burada hepsinde bir OR değerini kullanacaksanız buradaki parantezin herhangi bir anlamının olamayacağını söyleyebiliriz. Çünkü hepsi veya anlamındadır ve bundan dolayı olumsuzluk burada söz konusu değildir. Burada söylemiş olduğumuz beş şarttan birisi arkadaşlar eğer geçerli ise buradaki OR operatöründen dolayı buradaki listeleme işlemi başlayacaktır. Ancak bunun içerisine arkadaşlar şuraya bir tane AND değerini koyar isem benim için buradaki değer kırk altı elli beş değerine sahip olacaktır. Bir Customer I D değeri hem kırk altıya hem de elli beşe ait olamayacağından dolayı buradaki listenin içerisinde buradaki kırk altı değerine ulaşamayacağımızı söyleyebiliriz. Ve bunu da arkadaşlar derleyerek yine buradan görebiliriz. Ve baktığımız zaman kırk altı değeri olmasına rağmen elli beş değeri bulunmadı. Çünkü bunun arkadaşlar sebebi sonraki değerini iptal etti. Ve buradaki kırk altı değerinin geçerli olabilmesi için de diğer OR operatörü aktifliğine devam ettirdi. Yani istediğiniz takdirde bu şekildeki anlam kargaşalarını ortadan kaldırabilir ve buna göre bazı kodlamaları buradan yapabilirsiniz. Anlıyorum ki arkadaşlar bu biraz daha karmaşık olaraktan görünüyor. Ancak buradaki karmaşıklığı açabilmemiz için birden fazla örnek yapmamız ve burada bazı farklı varyasyonları denememiz gerekecektir.
Ve bunları da söylememizin akabinde şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde AND, OR ve parantez değerlerinin ne şekilde kullanıldığını görmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde de tarih ve zaman verileriyle çalışma işlemlerinin nasıl olduğunu görmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olduysa bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.